Neredeyiz biz böyle?
Bilmiyorum.
Evet, herkese selam arkadaşlar. Bugün İroşko ve Atişko One Block oynayacak.
Selam.
Hadi hazır mıyız? 1, 2, 3.
Hadi kazalım. Ha,
Aa!
toprak, toprak, toprak.
Çok iyi. Toprak. Gelsin, meydan okuma tamamlandı.
Full toprak verecek.
Evet, şu an böyle.
<clears throat>
Ama bana hiç ilk defa geldi toprak.
Hepsi hepsi bana geliyor.
Çok sevindim. Evet, hepsi sana geliyor.
Evet, 30 blok oldu mu?
Ve step...
Hemen genişletelim mi?
Oh! Evet, genişletelim çünkü düşebilir.
Evet, düşmesin.
Odunumuz geldi. Şuraya da koy bir tane daha. İrem oraya koyma, şuraya koy. Tamam. Ben odunu kazıyorum.
Sakin ol. Bana geldi.
Ya sana geliyor ya hep. Bana gelmiyor ya.
Ya şey gibi para atma yarışması var ya.
Heh.
10.000 lira geliyor. Hop. Güzel.
<laughs> Kıza atıyor, adama atmıyor.
<laughs> Ama hep ona iyi atıyorsunuz.
<laughs> Ay çok iyi.
Bize gelince zaten hep böyle.
Doğru. Yakalayamadınız.
Elbet yakalayamam beyefendi. Hanımefendiye böyle atarsın, bana da böyle atarsan yakalanır mı bu? Ama adaletsizlik. Olur mu ama?
Beyefendi.
<laughs> Ay çok iyi video ya. Gene bana geldi bu arada. Gerçekten.
Ah, çekil şuradan.
Hiç bana geliyor.
Çekil şuradan.
<laughs> Bilerek, bilerek yapmıyorum.
Aa!
Oo, oo, oo. Hemen kendime kazma kürek. Oo. <laughs> Çok iyi ya.
<laughs>
Evet, kendime ben kazma kürek yaptım.
Alarmım çalıyor, çok korktum. Şimdi ben İro şöyle bir şey yapmak istiyorum.
Hı, hı.
Hop, her şeyi odunlara aldım. Yarım blok.
Evet.
Yarım blok yapacağım ki belli olsun. Nereden neyi kazacağımız.
Ben balta yaptım. Hızlı hızlı kazıyorum. 150 blokta <clears throat> level atlayacağız. Şu an 70
İrem çekilir misin oradan?
şekilde.
Oradan da çekil şimdi. Heh, oldu mu?
<laughs>
Yani en azından artık belli.
Yine bana geliyor.
Ya hayır, gelsin sana gelsin.
Yine bana geliyor.
Aa, bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Heh.
Şeyde çıkabilir ha. Zombi falan da çıkabilir geceleri falan.
Şey, evet, evet.
Yani bizim onlara hazırlıklı olmamız lazım.
Sıkıntı kardeşim ya.
Sıkıntı kardeşim ya.
Sıkıntı. <laughs>
<laughs> Öyle yani. Edit yorucu iş arkadaşlar.
O kadar uğraşmak istemiyor ki yani. Oha 50 tane şey. Atiye ne yapıyorsun? İçine girdin.
Ben...
Ne yap? Lan bu ne? Ati? Ati? Atilla.
Oğlum ne oldu ya? Bu modda da ölmeyeyim ya. Ne alaka kardeşim?
Ati bir,
Seri bitti arkadaşlar.
Ati bir tane.
Buraya kadar da izlediyseniz teşekkürler.
Nasıl geldin? Ya,
Bug'a girdi oyun. Ben ortası bak artık malzeme bana gelsin istedim, tamam mı? Artık malzeme bana gelsin istedim.
ya kıyamam.
Şuradan kazdım. Şuradan kazdım ve düştüm.
Gel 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 gel.
Hani bug'a girdi. Ya oyun.
Gel gel sana attım. Sana balta attım al.
Of.
Bir tane şey geldi. Sen söyle. Büyücü geldi. Alev falan attı. Ben de onu aşağı düşürdüm.
Çok moralim bozuldu arkadaşlar. Level atlayalım neyse tamam. Bu hiç olmamış gibi. Hiç yaşanmamış gibi.
Abi gene bana geliyor. Bak uzaktayım.
Ya gelsin, sıkıntı yok.
<laughs>
Ah, ağaç şeyi geldi.
Ha, evet. Şu an bir orman yığınını alıyoruz herhalde.
Yaprak dalından koptu.
Bir biyom ya. Orman biyomundayız. Ama ha, birazcık ben gelişim yapayım sen.
Yaprak dalından koptu.
Aa biz nasıl yapacağız? Ah köylü köylü geldi.
Ah, ne oldu?
Atayım mı köylüyü?
Tamam, hayır, bu trader. Sağ tıkla buna.
Meister Trader.
Sağ tıkla. <gasps> 4 toprağa 8 meşe kütüğü veriyor.
Ne veriyor? Hiçbir şey vermiyor.
4 toprağa 8 patates veriyor. Şimdilik kalsın.
Meşale veriyor mu meşale?
Şimdi kalsın. Ya vermiyor şu an. Kalsın, o değişebilir mi? O trader da değişebilir yani her an.
300'e yaklaştık. Hadi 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 hadi. Kesin böyle taşlı şeyler gelecek.
Haydi. Haydi. Ne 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 ne.
Ay Ati ya düşman olaydı. Sen her videonun ikonusun gerçekten.
Yani ne yapalım böyle işte. Ve bizim hayatımızda bu ya işte.
Unutmak öyle kolay mı sandın? Kolaysa söyle, hemen unuturum.
Okey, hiç sıkıntı yok.
Kaz babam kaz. Ah aldım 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 aldım.
Oo, kazma bak.
Aa, bunu bekliyordum. <laughs>
<laughs> Kaz kaz.
Bunu bekliyordum.
Kaz, ben de izlerim o zaman. Aa, bana ne bak, hayat bana güzel abicim. Abi arkadan çalan müzik peki.
Abi ya taşı görünce bu kadar sevindim.
Dur dur. Sessiz olsana be. Where's your sword? Don't need that.
I don't have enemies. <laughs> Buradan Vinland Saga izleyicileri ne demek istediğimi çok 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 iyi derinden anladı.
Ben bilmiyorum, o yüzden bir şey diyemedim. Hiç izlemedim. Abi bir anime varsa yani dünyanın en iyi animesi bir anime olsaydı o Demon Slayer olurdu.
Nasıl izlemez? Hı.
Onun dışındaki animeler tamamen anime yapmak için yapılmış animelerdir. Hikayesiz kurgu. Mesela Attack on Titan bence çok kötü. Yani hiçbir olayı yok. Bana katılıyor musunuz?
Arkadaşlar kusura bakmayın.
Falan. Herkes küfür ediyormuş bana. <laughs> Attack on Titan tam bir balon.
Ne? Ne diyor arkadaşlar?
Ne dedi?
Ne dedi?
<laughs>
Ne dedi? Böyle bir şey doğru mu?
Gerçekten gerçekten.
Yorumlarda belirtin.
Yorumlarda abla senin ben ananım.
Abla sen salak mısın?
Sen şey balta al, ben kazma hadi. Öyle daha hızlı yaparız. Ha bak bende de var. Sen balta al, ben kazma. Hatta dur sana şeyden yapayım, tahtadan. Al eti. Ay aman şeyden, taştan.
Ne taştan demek istedim.
Al taş balta attım.
At.
Sen baltacı ol, ben şeyci. Al. Bak öyle var ya, uçacağız gideceğiz. Uçacaksın, uçacaksın, havalara uçacaksın.
Uçacaksın. Havalara. Aa!
Aa nereye gitti bu mal?
Burada.
Öldü mü? Aa ışınlanıyor manyağa bak.
Aa şimdi çakıl veriyor.
Ati kazmaya devam et.
Çakıl veriyor. Order cow veriyor. 16 taşa inek yumurtası veriyor. Kaç taşım var?
İnek. 18 taşım var. Alayım mı?
Balım. Alalım mı? İnek.
Aldım.
Tamam. Sandığa koy.
Vermedi. Vermedi. Dolandırdı mı beni?
Üstüne iyicene bak.
Ati vallahi vermedi. Lan zaten üstünde birkaç parça bir şey var. Vermedi. Öldürelim.
Sen almamışsındır. Sağ tıkla. Sağ tıkla adama. En sağda eşyan duruyor mu?
Yo, almışım işte.
Almışsın yumurtayı, daha ne istiyorsun?
Ya ama yok, üstümde yok.
Nasıl yok İrom ya?
Yok.
Abi dolandırıldık ya.
Dolandırdı beni.
Ya çekil bak, vallahi vuracağım kafana beynine he.
Dolandırdı beni şerefsiz.
Abi bu oyunda bile dolandırılıyoruz ya. Ne alaka ya? Ne alaka ya?
Ben de anlamadım bu kısmı. Aa bak.
Aa geldi. İki tane. Kendisi yumurtlatıyormuş herhalde, öyle anladım.
Ya demek ki dolandırıcı değilsin. Tamam dostum. Herhalde alındı. Yoksa dolandıracaktı galiba, alındı. Ama şimdi <gasps> ben toprakla yer açıyorum, tamam mı?
İyi ki öldürmedik.
Toprakla yer açıyorum.
Aç aç aç. Aç.
No. İlk demirimiz.
Huhu! Aa, bana geldi.
Wow! Al bebeğim.
O da bana geldi.
<laughs>
Abi şaka mı bu madenler?
Burada ise birazcık alanı genişlettik. İnekler için çitlerden ufak da olsa geçici bir alan yaptım onlara. Ondan sonra ise kasılmaya, ortadaki bloğu kazmaya devam ettik. Ladin ağacımız büyüdü. Onu birazcık kastım odun toplamak için. Ve kasılmaya devam ettik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, tamam. Her taraf şu an 6 çarpı 6. Dedemin bıyığı. Yavrum.
Ya.
<laughs> Yar. Ya. Ya. <laughs> Şimdi İrem, hayvan ve ağaç için ayrı bir yol yapacağım.
Hı,
Ayrı bir yer yapacağım.
yap. Ne oldu da biz bu duruma geldik? Çok mu sevdik?
Dünyanın en şanslı adamı olabilirim.
Neden?
Yani sevgilimleyim. Minecraft One Block oynuyorum. Hem dünyanın en güzel sevgilisi hem de çok güzel sesi var.
Ya.
Bir insan daha ne isteyebilir?
Ya.
Daha ne isteyebilir?
Ya şapşik ya.
Daha ne isteyebilir ki?
Çocuk çok şapşik ya. Evet, sana bir soru bak gerçekten. Vecna seni alıp götürecek şarkı seç.
Hangi şarkıyı mı?
Evet, hangi şarkı?
Ya haliyle uzun bir şarkı olmasını isterdim çünkü şey Uzun bir şarkı çünkü kaçabilmem adına bak mantıklı da düşünüyorum aynı zamanda ve aynı zamanda beni alıp götüren de bir şarkı olmalı.
Hı hı.
<laughs> Koyuna bak. Alıp götüren de bir şarkı olmalı değil mi?
Koyun ısrarla orada.
Değil mi balım?
Evet.
Alıp götüren
En sevdiğin şarkıya anlam senin için anlamlı olan bir şarkı.
yani ya bana birçok şarkı bir şeyler katıyor. Onu öncelikle bir söyleyeyim. Bir saniye. Ya erkekler aynı anda iki şey yapamazmış derler ya. Doğru galiba. Ben çünkü şu an hem çit yapacağım hem şey yapacağım, sana bakacağım. Yani.
Hem de şey yapamıyorsun, yorum yapamıyorsun.
Cevap veremedim. Ben gerizekalı olabilirim galiba. Neyse. Balım.
Ben söyleyeyim. Tam Taylor Swift, Bad Blood.
Ha.
Tam gitmez mi Ati?
I know when I could be bad blood. I know when I could be bad blood.
Ve savaşıyorsun orada. Taylor'ın bu klibi de böyle savaştı mavaştı ya.
I wanna
Ya da Tame Impala'nın New Person Drake.
Balım. Ha, hayır, ne
Ne, ay Drake'in nereden çıktı ya?
bir şey people değil mi?
Anakin Anakin Skywalker değildi lan. Çocuğun adı neydi?
Kim? We are the people değil mi?
Hayır, Darth Vader'ın diğer iyi olan versiyonun adı neydi?
Anakin.
Ha, Anakin mi o? Ha, Obi-Wan Kenobi ile karıştı.
Anakin o.
E buraları kes.
Hayır, kesmeyeceğim. Rezil.
<laughs> Neyse, Anakin Skywalker'ın hep editlerini yapıldığı şarkı var ya işte Mistakes, işte New Person. Neydi o şarkı?
Hatırlamadım şu an. Aa.
I am a new person, I don't care.
Heh. Aa, dur dur dur, şey mi? Then, and I do it for love. Dın dın. O değil mi?
O başka Adi. Ay gel son vuruş sen yap. 1999'dayız. Let it happen. Let it happen. Oh, yuppi.
Oo, aa, yeni tarifler. Tarif kitabını kontrol et diyor. Nerede?
Aa, gerçekten değişik bir şeyler geldi.
Aa, tarif kitapları falan ben hiç bakmadım oraya. Wow. Neyse. Buraya ben Ladin'den yapmak istiyorum çitleri.
Ya sen o şarkıyı gerçekten bilmiyor musun ya?
Hangi şarkı ya?
O Anakin Skywalker'ın.
Nope. I don't think so. I do not like this. Ben bu şarkıyı seçerdim. Şaka şaka. Harbiden bak, harbiden diyorum sana.
İnanmıyorum.
Harbiden diyorum kuşum. Çünkü harbiden hangi şarkıyı seçerdim ben? Gerçekten düşünüyorum.
Düşün. İyi düşün. Taşın. Dının, dın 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 dın.
Böyle bir metal şarkısı olabilirdi. Linkin Park'tan Master of Puppets olabilir işte.
Aa, Master of Puppets. Dun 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 dun.
<laughs> Dın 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 dın.
Dun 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 dun.
<laughs> Master of Puppets olabilir.
Abi çok iyiyim ya.
Ama ben herhalde bende bir şeyler uyandıran bir şarkı olacaksa ben bunu tercihimi Linkin Park'tan kullanırdım ya kuşum.
Kim bu Link ya? Habire Linkin Park, Linkin Park.
Abi yemin ediyorum yani yorumlarda linçleneceksin ya. Ve ben yorumları okurken üzüleceğim. Ya linç, bu kadar linçlenmeye müsait olmamalısın.
Hayır.
Olamazsın. Olma.
Olabilirim. Olabilirim. Kimse karışamaz.
Olmayacaksın. Hayır.
Atişkom bir şeyleri üretmek.
Aa!
Ne oldu? Ati ne oldu buraya? Nasıl düştü buraya?
Shift'e basıyordum sandım. CTRL'ye basıyormuşum.
<laughs> Ya, kıyamam. Ya kıyamam sana.
Arkadaşlar çok burayı hiç yaşanmadı sayalım arkadaşlar.
Kıyamam.
<laughs> Özür dilerim.
<laughs>
Ben shift'e basıyordum sanıyordum. Allah'ım ya Rabbim. Yani ya bakın arkadaşlar, hani bir oyuncu olur ya, aşırı iyi oynar. Counter Strike diyelim, Valorant diyelim. Doğukan Adal diyelim, Minecraft harika oynuyor değil mi? Evet.
Evet.
Ya ben her oyunda kötüyüm.
Hayır ya sen öyle san.
Neyde iyiyim tatlım?
Tam şeyden bahsedecektim. Atilla üretim konusunda, üretkenlik konusunda çok iyi.
Ha ha ha.
Ben genelde taşıyıcı oluyorum. O da yapıcı oluyor. Evdir, fikirdir falan. Onları her şeyi sen yapıyorsun. Kaç defa bitirdik Minecraft falan. Bana kalsa ben asla başaramam. Atilla grubun beyni.
Yok arkadaşlar, ben beyin meyin değilim ya.
Öyle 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 öyle.
Ya yok ya.
Ya Taylor'ın yeni şarkısını birazdan izleyip tepkini göreceğim. Sana izletmek istiyorum.
Eyvah. Yandık o zaman gencolar.
Ben çok seviyorum. Ya benim çocukluk sanatçım ya. Çocukken dinliyordum. Şimdi sen de dinleyeyim. Ay kedilere bak.
Benim çocukluk sanatçım kim? Bilmiyorum. Bir yani birisi.
Billie Eilish mi?
Birisi yani bilmiyorum. Birisidir herhalde dedim.
Billie Eilish senden küçük de yani. <laughs> Çocukluk sanatçım desen çok derdim.
Benim çocukluk sanatçım şey Aleyna Tilki.
Hmm.
O da benden ufak. <laughs>
Atilla'nın gülüşünü silip yerine uh uh şey sesi koymak isterdim.
Daha komik olur bu arada harbiden. Ya ben düşeceğim, öleceğim. Canım 2,5 kalp ve açlığım çok sınırda yani.
Ne? Atilla grubun beyni. Uçuruldu.
<laughs> Son şakasını yaptı be. Gitti. Nedir lan? Eğer benim eşyalarım orada da patlamanın... Oha, buraya kadar uçmuş. Makasımı buldum. Ağaçlarım, demirim, demir kazmam, sopam, fidanlarım, ladin fidanım. Çok korkunç bir anda benim için. Harbiden korkunç bir anda. Şu an şokun etkisiyle oynuyorum arkadaşlar. Ev yapacağım ben buraya. Şurası yan bahçemiz evimizin. Sonra bir şeyler daha yaparız yani evden. Mesela hani evden artık her yere gitme yolu yapabilirim. Buradan koyunlara. Yine buz satıyor. Tavuk, tilki, patato. Patates alalım mı? Ha?
Al, ekelim, tarım yeri yapalım. Evet.
Tarım yeri. Aa, patates. Domuz da alırız. Domuz var mı? Tamam, buraya ev yapacağım. Evin yanlarına, sağına, soluna tarım yeri yapacağım. Ya da biraz daha arkasına yaparım. Hadi. <gasps> Party challenge mı?
Oh be.
After party mi? After party moruk yani after party.
Dur bakayım yeni neler verecek.
Kum verdi böyle. Şimdi de farklı bir şey mi veriyor? Çakıl veriyor.
Her şeyde farklı veriyor.
Kaplumbağa yumurtası ya abi. İç dizaynı yapmak için şöyle bir şey yol düşündüm. Şimdi şuraya sandıkları koyacağım. 1, 2, 1, 2. İrem bak, sandık düzeni falan filan. Bir de yukarıya falan bak. Nasıl ama?
Geliyorum. Geliyorum. Oo, aa, çok güzel şapka gibi duruyor. Abi şahane. Şimdi buraya taşırız.
Ama yani iksir, pardon. Arasında fark var. İksir. Çok da şey değil, tavsiye eder miyim? Çok da etmem yani.
Uyusak mı İrem? Akşam oldu, ben korktum biraz. Sabah yaparım bu işi.
Sen ne yapıyorsun?
Gel gel uyuyalım.
Hadi uyuyalım.
Siktir git.
Ya. <laughs>
Rahatladım. Vallahi rahatladım. Gençleştim resmen.
Ha,
Bu kadar mı fark eder? <laughs> Hadi gel.
oh be, ben daha yeni yaptım bu başarımı.
Bak ne yapacağım ben İro. Hazır mısın?
Şu an sandık yapıyorum.
Hadi let's go. Oh yeah.
Ne oldu?
Oh. Oh. Rahatladım. Korktum, altıma sıçıyordum.
Osurdun bence.
Yo, onu merak etme, yeni mikrofon aldım ya, artık kulaklığımdan tık tık sessiz alıp yapabiliyorum. Ondan yana sıkıntı yok. Dünyanın altına suyla gittim. Geldim. Niye diye soracak olursan sence niye kuşum?
Hmm. Neden?
Ya sence neden? Blokların altına da blok koymak lazım. Hayırlı olsun.
Oho! Allah'ım bugünleri de mi görecekti?
Oho. Hadi bakalım hayırlısı. Sen gel buraya.
Evet abi, One Piece Idle ne zaman atacaksın?
Yatma. <laughs> Hayır kardeşim, One Piece'di la.
Bu yorumlarda insanlar artık sana yalvarmaktan sıkıldı.
Hayır, hatırlatma. <laughs> Evet, çok haklılar da.
Evet, görüyorum, görüyorum yorumları.
Çok haklılar da. Ama güzel kardeşlerim. Canım kardeşlerim. Yani her şeyin bir zamanı var. Evet, haklısınız. Sadece YouTube'dan atarsam atarım.
Tamam at yani, insanlar soruyor. Aa,
Evet arkadaşlar, şimdi bugünlük bu kadardı.
ay geri geri düşüyor.
Evet, gelişimlerimiz bu şekilde. Evimizi yaptık. Buğdayımızı yaptık. Burada çiftliklerimiz var. Ağaç yerimiz var. Her şey var şu an. Yani neredeyse var var Hero, öyle yapma, kafa sallama. Var var. Her şey var. Artık bunların devamı Part 2'de. <laughs> İyi hadi o zaman bay bay yapma vakti. Bay bay. Bay bay.
Bay bay, bay bay.
Bay bay. Bay bay.